Herkese merhabalar arkadaşlar. Hay YouTube. Bugün yine güneşli bir günden sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün gideceğiz arkadaşlar, paket atacağız. Tekrardan paket atacağız. Bir daha paket atacağız herhalde. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Birazcık paketlere paketler paketler. Anladınız mı? Hop. Abi bizim ağzımıza vuruyor. Yine esnafız kardeşim. Esnaf ayağı göt ayağı.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
<laughs> Yani kardeşim esnaflıktan ziyade oğlum ne oluyor lan? Sulu sulu yemek dağıtıyoruz arkadaşlar. Sulu yemek dağıtıyoruz. Pide dağıtıyoruz. Lahmacun var.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Pide var. Sana ne lazım? Kardeşim dağıtıyoruz. Öyle böyle geçiriyoruz zamanı işte. Takılıyoruz. Sizlerle birazcık muhabbet ediyoruz ki daha verimli, daha güzel geçiyor zamanımız. Çok tatlısınız.
Harikasınız.
Yani gerçekten arkadaşlar on numara beş yıldız insanlarsınız diyebilirim yani. Yani videoları izletmese de yani kardeşim güzel insansınız, güzel. İyisiniz, hoşsunuz da siz sizsiniz de siz.
Tamam sizsiniz sizsiniz de siz kimsiniz?
Lan videoya girer girmez otuz tane mim yaptık be. Maş Oy.
Ey yak baba.
Dün arkadaşlar gitmişim, videoyu e, video kaydını başlatmayı unutmuşum. Ya daha doğrusu <laughs> video aklıma gelmedi. Videonun kapanışını yapamamışım. Lan dedim. Ama onun kapanışını da bir şekilde devamına bağlayacağız diğer güne. Sıkıntı yok.
Şansı yok.
Ya arkadaşlar maça gidiyoruz, iyiyiz, hoşluyuz, hoşuz da bir tane kulüpte takılıyoruz şu anda. Kendi kendi çapımızda takılıyoruz.
Bakmayın biz de üç onluk delikanlıyız. Kim?
<laughs> Yani kulüp dediğime bakmayın yani, öyle maç yapıyor, öyle gidiyoruz geliyoruz. Ya insan antrenman yapmadan gelişir mi? Adam sürekli maç yaptırıyor bize ya. Sürekli maç yapıyoruz kardeşim. Sürekli maç maç maç. Nereye kadar? Kardeşim sırf sadece maç oynayarak gelişilseydi şu an Ronaldo'yu değil beni konuşuyordunuz. <laughs> Yani o kadar da değil de şimdi kardeşim ama harbiden yani maç yaparak geliştiremezsiniz kendinizi. Antrenman yapmanız lazım. Gittiğim yerde de sadece bir maç oynatılıyor. Ben anlamadım yani. Bugün de cuma kardeşim. Cuma mübarek. Cuma mübarek. Bu işte de şöyle bir sıkıntı var. Abi cumaya gitmek istesen harbiden zor yani. Ya bu burası için zor. Neden? Kardeşim öğlen öğlen vakti tam ezan okunduğu sıra bir paketi var. Deli. Arkadaşlar hala içim yanıyor ya, böyle var ya. Boğazım yanıyor. Bilmiyorum onun mide suyu mudur, mide asidi midir, nedir? Arkadaşlar bugün alışverişlerimizi yaptık, gidiyoruz. Ne alışverişi oğlum?
Bana bir çift lavaş yap, bol yağlı olsun.
Bunların hepsi yemek, hepsi. Kalpsiz nasıl rahat?
Nasıl rahat ediyor için?
Rabbim demek ki nasip etmiyor. Yoksa on numara namaz kılar.
Mevlam bize nasip etmiyor demek ki. Yoksa on numara namaz kılarım abi.
İşten tabii ki de önemli değil kardeşim. Sana ahirette demeyecekler kardeşim. Seni patron mu göndermedi diye seni sorguya çekmeyecekler yani, anladın mı?
Ne oldu? Hazreti Musa'ya falan filan diyordu. Demiyor muydu abi, sen şahitsin.
Giren yine sana yani. Neyse. Ya benim bu ayağımda bu arka ay- tendon tarafı ağrıyor ya. Hasar vermişiz demek ki baba. Vallahi var ya, zannedersem biraz hasar vermişiz ki ağrıyor. İnşallah önemli bir şey değildir ya. Sadece zorlamadır yani. Ayağımda çorabın biri yün bir. Fazla maçlara gidince bir de sert oynayınca demek ki birazcık zedeleniyormuş. Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerleyiz. Can Radyo'dasınız. Hoş geldiniz hepiniz. Bugün biliyorsunuz Cuma gündeyiz, tatile girmek üzereyiz. Gerçekten güzel bir tatil geçirmesini diliyorum herkesin. Bu kadar müziği kesiyorum ama sövmüyorsunuzdur inşallah. <laughs> Evet, o kadar yani arkadaşlar. Şarkı bitti amına. <laughs> Pardon, başını yiyeceğim var mı? Yemeyeyim.
La başını yiyorsunuz mu? Alo.
Bunun ağrısını yavaş yavaş geçirmemiz lazım. Evet arkadaşlar. <laughs> İki dakikada dövme yaptırdım. Nasıl olmuş kral? Nasıl olmuş? Fenalar fenalar değil mi? Abi biz bu işi biliyoruz da işte uğraşmıyoruz, anladın mı? İki dakikada dövme yaptırdım kendime. Rahat ol. Hep yek, hepsi yek.
Hep yek, hepsi yek.
Like. Güneşte paket atmak gerçekten zor. Ama kardeşim bugün biraz hava kapalı, o yüzden iyi. Kışında elin donuyor, götün donuyor. Ulan yazın oluyor. Yazında güneşte pişiyorsun. Terliyorsun, bilmem ne falan. Kask takamıyorsun. Lan nasıl bir işsin sen ya? Yazını desek iyi değil, kışı desek iyi değil amına. Lan sen kimsin?
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Tabancanın ucu
Tabancanın
dedi Kamil, ne yapıyorsun Kamil?
Götünden kan alırlar Kamil, kan.
Arkadaşlar şimdi maça doğru kaçıyoruz inşallah. Yekten yekten. Hep yek, hepsi yek.
Hep yek, hepsi yek.
Ne basıyorsun kardeşim dat dat kornaya? Ha, dövmelerimi beğendiniz mi arkadaşlar? Fena iki dakika içinde yaptırdım. Ben böyleyim işte. Böyle bir adamım yani. Sıkıntı yok yani, anladın mı yani? İzle yani. Yani. Biliyorsun.
Büyük olanı biliyorsun. Aynen biliyorsun.
Ya arkadaşlar kulübe gidiyoruz gidiyoruz da Kardeşim, adam sadece top oynadı. La top oynatarak gelişilir mi? Aynı dertten müzdaripiz işte, sabah kaç gündür aynı şeyi söylüyoruz. Lan bir sus lan.
Lan bir sus lan.
Gideceğiz bakalım. Bakalım ne diyecekler. Bugün iki tane gol atmayı planlıyorum. İnşallah top gelirse birazcık topu kendim süreceğim artık. Yeter, sıkıldık. Yani yapmamız lazım. İki golü de kendim atmayı planlıyorum. Koyarsak da koyacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakalım bugün bir de ee, şöyle bir şey var. Fazla kişi fazla kişi gelmeye başladı. yirmi iki yirmi üç kişi falan olmaya başladık. Ben oraya gittiğimde ilk girdiğim zamanlarda mesela kaç kişi ya? on iki kişi, on, on altı on, on iki kişi arasında dönüyordu. Niye böyle şimdi bir absürt bir şey oldu? Ben onu anlamadım yani. yirmi iki kişi falan filan. Neyse, sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Ya bu motorun da ön tarafta kaynağı yok. O yüzden şunu sökemiyorum. Tamam mı? Bunu sökemediğim için de garip oluyor. Garip hissettiriyor yani. Bir de kötü duruyor yani. Motor da kötü duruyor hem de işlevsiz yani. Kötü yani yaz için. Bir gelsen bir görsen.
Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi.
Arkadaşlar bugün var ya deli gibi koştum. A**ayım. Bugün çok koştum ya. Fazla koştum ya. Üf, kendimi çok yordum. Çok çok fazla yordum kendimi. Böyle bir şey yok. Bu kadar yormamam lazım kendimi ya. Çok fazla yoruyorum. Aşırı yoruyorum. Her topa atlıyorum. Her topa, her topa. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Onun bu ne lan? Videoyu kapatalım. <laughs> Gökten beyaz bir şey indi, ben anlamadım ya. Ne oluyor babacığım ya? Kendinize gelin. Döner attı, bıçak attı. Benden Nutella.
Bana Nutella attı. Ben ne attım, bıçak attım. Satır attım lan.